Bir dakika boyunca dikkatinizi buraya vermenizi rica ediyorum. Son bir aydan beri Sarabjit haksız yere suçlandı. iki milyon dolandırıcılıkla. Bazı insanlar medya ile birlikte bu konuda söylentiler yaydı. Bay Divan liderliğindeki yirmi dört memurdan oluşan bir ekip son bir ay içinde Sarabjit'e karşı tek bir kanıt bile bulamadılar. Neden? Çünkü soruşturmaları sırasında bazı temel hatalar yapıyorlar.
Tamam. Şimdi bana nasıl soruşturma yapacağımı öğreteceksin.
Hayır Bay Divan, size bunu üç hatanız öğretecek. İlk hatanız. Dosya yükleninceye kadar sizin için bir sorun var Bay Divan. En sevdiğiniz sebze hangisi?
Ne?
Lütfen cevap verin. En sevdiğiniz sebze hangisi?
Uğurlu zaman geçiyor. Hala sebze diyor.
Bayan Gil lütfen. Konuya gelin. Çünkü lafı dolandırmayı hiç sevmem. Alışkın değilimdir.
Sakıncası yok Bay Divan. Ama araya girmek gibi kötü bir alışkanlığınız var. Lütfen sakin olun. Yoksa soruşturma sırasında yaptığınız hataları yapmaya devam edebilirsiniz. Lütfen. Sima teyze, oğlunun en sevdiği sebze hangisi?
Benim oğlum en çok hardal otunu sever.
Evet. Hardal otu Rabi'de yetişir. Sadece kışın hasat edilir.
Derin bir düşünceyi paylaştınız. Sanırım beşinci sınıf öğrencisi de bunu bilirdi. Değil mi?
Doğru Bay Divan. Ama siz bir çocuktan daha az bilgilisiniz. dört Mart iki bin yirmi. Tohumların satın alındığı tarih. Hardal tohumları Ekim için Mart ayında satın alındı. Ancak Mart ayında kim tohum ekiyor? Benzer hatalar buğday, pamuk ve şeker kamışı faturasını kesen kişi tarafından yapıldı.
Hasat mevsiminde tohum alımı ve ekim zamanında hasat masrafları, istihbarat ekibi hesaplamalar yapmakla meşguldü. Haklıydılar. Ancak kimse satın alma ayını fark etmedi.
İkinci hata, Meher. Bu on şirket tohumları devletten krediyle satın aldılar. Ama iş parayı ödemeye gelince depoda tutulan tohumların çürük olduğunu ya da böcekler tarafından yenildiğini söyleyerek iflas ettiklerini ilan ettiler. Ama peki ya sigorta? Neden sigortalı değillerdi? Size söyleyeyim. Sigortalı değillerdi çünkü ne tohumlar gerçekti ne de böcekler. Tüm mesele bu. Ve tüm bu hikaye sadece kağıt üzerindeydi.
Ve son hata, üç numaralı hata. Siz, Bay Divan. Tüm bu aldatmacada yanlış kişinin arkasındaydınız. Tüm dikkatiniz sadece Sarabjit'teydi. Oysa bu suç bir başkası tarafından işlendi. Eğer bu kadar çabayı suçluyu bulmaya yöneltseydiniz, belki de Tarım Bakanı Bay Manvir Randhava'yı yakalardınız.
Tarkaş suçlunun ifadesini aldı.
Dolandırıcılığın arkasında ben varım. Hata yaptım. Üzgünüm. Adalete teslim olmaya hazırım.
Harika canım, harika. Kızımın kocası istihbaratın bile yapamadığı o önemli şeyi yaptı. Gerçek her zaman kazanır. Evet, yalancılar da cehennemde çürür. Lütfen, lütfen onu alkışlayın. Evet evet alkışlayın çünkü o çok akıllı biri. Lütfen onu alkışlayın.
Gördünüz mü Bay Divan? Ne kardeşimin nişanı bozuldu ne de sözüm.
Tamam, söylediklerinizi kabul ediyorum. Ama eğer durum buysa neden bunu bana daha önce söylemediniz?
Düğünden sonra size her şeyi anlatmak istiyordum. Ama her zamanki gibi bana hiç güvenmediniz. Tayininiz konusunda sizi kimin tayin ettiğini ya da neden ve kimin ısrarıyla olduğunu bilmiyorum. Ama şunu bilmenizi isterim. Bu yaptıklarınızla kardeşimin kesinlikle duygularını incittiniz. Ben sıkıntılara ve sorunlara dayanabilirim ama kardeşim Gutti'nin herhangi bir sorun yaşamasına da asla tahammül etmeyeceğim. Bu yüzden kardeşim Gutti'den özür dilemelisiniz.
Aditi, lütfen kararlarını akıllıca ver. Duygularının seni yönlendirmesine izin verme.
Bay Divan, siz ne kötü bir subaysınız ne de kötü bir insan. Özür dilerseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu arada bugün bile size sarılmaya hazırım ama son kararı siz ve Gutti vereceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.